Spor haberleri. Real Madrid Florentino Perez, Arda Güler için soyunma odasını aradı. İspanya'da manşetleri süslüyor, Xabi Alonso'nun sihirbazı. İspanyol devi Real Madrid, La Liga'nın başlamasına az bir zaman kala son hazırlık maçını W S G Tirol ile deplasmanda oynadı. Arda Güler karşılaşmaya ilk on birde başladı ve seksen üç dakika sahada kaldı. Real Madrid sahadan dört ila sıfır galibiyetle ayrıldı. Arda Güler performansıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başarırken, mücadelenin ardından Başkan Florentino Perez'in soyunma odasını aramasına neden oldu. Maçı İspanya'da T V'den izleyen Perez, soyunma odasını aradı ve Arda Güler'e yönelik olarak şunları söyledi: "Yaptığın şey normal değil, ne oyun ama. Hem de iki kez direkleri dövdün" ifadelerini kullandı. Tablo tersine döndü. İspanyol basını, Arda Güler'in dün akşamki performansının ardından şu ifadeleri kullandı: "Geçen yıl zaten önemli bir cazibe merkezi olan Arda, Carlo Ancelotti'nin ona sezon sonlarında fırsatlar vermesinin ardından, şimdi tablonun tamamen tersine döndü ve Arda, Xabi'nin terminolojisini kullanarak, ateşleyebilecek bir oyuncu olma potansiyeline sahip. Luka Modric'le aynı çizgide, Arda da Madrid taraftarlarını büyüleyen olağanüstü bir oyuncu olma yolunda ilerliyor." Öte yandan hem Marca, hem de As gazeteleri Arda Güler ve Kylian Mbappe'yi bugünkü sayılarında kapağa taşırken çarpıcı ifadeler kullandılar. Marca, Xabi Alonso'nun iki S I H I R B A Z I. Arda oyun kurucu olarak parlıyor. As ise, harika duygular. Arda Güler kontrolü elinde tutuyor İfadelerini kullandı. Arda Güler'in performansı, sosyal medyada görüş bildiren Real Madrid taraftarlarının da ilk gündem maddesiydi. Bir Real Madrid taraftarı, Arda Güler ile Xabi Alonso'nun bir videosunu yayınlayarak, tek ihtiyacı olan, kendisine güvenen ve inanan bir koçtu. Sonunda bunu başardı, dedi.